Ayna bile değerse kalma sebebi. Neden bu kadar yakın oldu? Normalde sarıya bile gelmemesi lazım tekerimin. Neden bu kadar yakın oldu? Çünkü ilk duruşta sağ tarafa yaklaşmamamız lazım bizim. İlk duruşta buraya yaklaştığı zaman çözüm yok. Her zaman sola doğru yaklaşacağız. Sol tarafa doğru yaklaşacağız. Aşırı solda olmayacak. Onun için bu hata olabiliyor dururken de şu Dubai'yi öne eğilerek yine kaybetmemiz lazım. Bu şu an hatalı.